Kaza sabah saatlerinde Kuyumcuzade Bulvarı üzerinde meydana geldi. seksen bir D K sekiz yüz on dört plakalı otomobil Mustafa Kemal Ortaokulu'na döndüğü esnada yaya geçidinden karşıdan karşıya geçmekte olan seksen bir D U iki yüz seksen plakalı motora çarptı.
Ben bana, bana yeşilde vurdu.
Bak senin de kazan. O yüzden sakin olacaksın.
Sakin. Günah, günah.
sakin Sakin olacaksın.
Öyle çıkılmaz yola. Bir de eğitimci ya. Terbiyesiz.
Sakin. Solda ne işin var motorun?
Sana ne? Sana ne?
Çağatay. Hayır. Hayır.
Gel böyle, gel böyle, gel böyle.
Tamam. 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 Sinyal yok, bir şey yok. Gördüm ya. Günah ya. Bu kadar basit mi yani? Sinyal yok, bir şey yok. Telefonla konuşuyoruz ya. Günah ya. Bir de öğretmen.
Olmaz, çektirme şunları ya.
Çarpışmanın etkisiyle motor sürücüsü yere savruldu. Yerde sürüklenen motor sürücüsü yaralandı. Yaralı motor sürücüsüne olay yerine çağrılan acil sağlık ekipleri ilk müdahalesini yaptıktan sonra ambulans ile Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırdılar. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.